Merhaba. Baran Hoca ile tanışmadan önce YouTube ile uğraşıyordum. Kazancımı nasıl değerlendiririm, nasıl iş yaparım diye arayıştaydım. Baran Hoca'yı tanıdım. Instagram'dan gördüm. Dropshipping ile ilgili hikayeleri vardı, reklamı vardı, gördüm. Kendisiyle iletişime geçtim. Ve birebir danışmanlık aldım kendisinden. Hesaplarımızı açtık. Ödediğim danışmanlık ücretini iki katını neredeyse, hatta üç katına yakınını 15-20 günde çıkardım yani, öyle diyebilirim. Kendisi çok iyi biri, çok yardımsever ve bilgili. Bilgili olması önemli. Yardımsever istediği kadar olsun yani, hiçbir şey yaramaz bir şey bilmezse. YouTube'la uğraştığımın kanıtı şunlar. Baran Hoca'nın gerçekten bilgili olduğu, yardımcı olduğunun kanıtı da bu video. Teşekkürler Baran Hocam.